Değil. Yani Memaliki Osmaniye'de zuhur eden her türlü asar atikanın diyarı ecnebiye nakli katiyen memnudur.
Hmm.
Yani bu o kanunun içinde. Ne demek bu? Avrupa'ya diyor ki sen diyor benim eserlerimi artık
Alamaz.
Alamaz.
çalamazsın diyor. Yani bunu o dönemde diyebilmek, dedirtebilmek, o kanuna koyabilmek e, Osman Hamdi Bey'in yüceliğini bence
Götüremez.
Ve biraz
Tabii.
gösteriyor.
önce konuştuklarımızdan onu o noktaya getiren de Avrupalıların Anadolu'da talan merakının son noktaya gelmesi.
Evet. Tabii ki.
Bunda belki de Avrupa kültürü
Yani bir yurtsever.
Tabii ki.
almasının da etkisi var. Yani Avrupa kültürü alırken bir taraftan onları okuyor.
Evet.
Yani o o, o şeyin Avrupa'nın zihniyetini okuyor.
Ve o madde, o madde bin dokuz yüz yetmiş üç yılına kadar bin yedi yüz on sayılı
Düşüncesinin gerisini okuyor.
Evet, tabii tabii.
Eski Eserler Kanunu çıkana kadar o madde üzerinden biz eski eserlerimizi koruyabildik.
Tabii. Değil mi?
Bu, bu son derece önemli bir şey.
Yani o maddede sadece yurt dışına çıkarılamaz yok. Onun dışında mesela kazılar, kazı komiseri gönderilmesi, kontrol
Tabii.
Hı hı.
edilmesi. Ondan sonra e, bu
Yani bugünkü kanunun altyapısı.
Tabii tabii.
tabii ki çok ufak değişikliklerle bugünlere gelmiş.
Doğru envanterleme yapılması, beş katalog
Değil mi?
Onun için zaten her şeyi öyle içine koymuş ki on üç yüzyıl kalmış.
Bilimsel çalışmaya izin verilmesi,
ve yayınlanması.
Tabii.
envanter yapılması, eski eserlerin yurt dışına çıkarılmaması, bir kontrol mekanizmasının geliştirilmesi.
Tabii ki. Tahrip edilmesi bile suç. Sadece yani bu kaçırılma mevzu değil.
Evet.
Tahrip edilmesi, ondan sonra haber verilmesi, sadece mulanjını alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani şu andaki kanunda aşağı yukarı ne varsa o zaman tabii ki.
Evet evet, haber verme zorunluluğu şu bu, yani hepsi altyapısını oluşturan.
Yani sadece yurt dışına kaçırılsını önledi diye e, Osman Hamdi Bey'i anlatmayalım. Bunun dışında o kanunda şu anda e, iki bin sekiz yüz altmış sayılı yasanın temelleri orada. Yani Osman Hamdi Bey bütün bunların o zaman e, şey yapmış, taşı
Şimdi geldi Soner kardeşim e, Avrupa'nın dragon kanunları demelerine hak verme.
dediği. <laughs> Evet yani. Zaten Osman Hamdi Bey
Avrupalı kanunlara da karşı değil mi? Türkiye'de böyle,
Evet, evet.
tabii
Anadolu'da böyle kanunlar çıkmasına da karşı.
Adına dragon kanunları diye koymuşlar.
öyle anlıyor e,
Yani öylesine
Ve e, kültür varlıklarının, bu kültür tabiat varlıklarının korunması e, meselesi de beş bin sekiz yüz beş sayılı yine gayrimenkul eski eserler ve anıtlar Yüksek Kurulu'nun kuruluşu ve yönetimine ait kanunun, o da Osmanlı kökenli bir kanundur.
Avrupa'da. Onu da aslında kardeşi e, döneminde bunlarda. Yani Osman Hamdi Bey'den sonra kardeşi de e, bu anıtların korunması konusunda bir amansız bir mücadele veriyor.
Evet. Ve İstanbul Kurulu oluşturuluyor.
Nedir o? elli, bin dokuz yüz ellidir değil mi kuruluşu?
İstanbul'da ilk kurul oluşturulması.
kırk yedi diye biliyorum.
kırk, yani kırklı yılların sonu.
Yani elli, elli de olabilir. E, yoksa yani o kanunlar, o şeyler çıkmasaydı bugün hiçbir tarihi eser taşınmaz kalmazdı yani.
Bugüne gelmemiz mümkün değildi. Evet.
Osman
E tabi ama şeyi de unutmamamız lazım.
Biz hocam isterseniz süremizin sonuna geldiğimiz için Osman Hamdi Bey'e bir kez daha sevgi ve saygıyla andığımızı ve onun tanınması gereken çok önemli bir devlet adamı olduğunu söyleyerek, altını çizerek programımıza son verelim. Bir başka programda yine bir araya gelip e, bu konuları konuşacağız sizlerle. Ama bugünlük bu kadar diyelim. Noktayı koyalım. Sevgili seyirciler, bir başka programda, yani bir hafta sonra yeniden sizlerle bir araya gelene kadar hoşça kalın diyoruz ve programda emeği geçen, yayında emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.